Bugün mutfakta Şefika Günyel var. Yine 80'ler mi gidiyoruz bugün?
Yok, birazcık modernleştik artık. 2000'leri <laughs> bulduk.
2000'leri bulduk mu?
Bulduk.
Güzel.
2000'leri bulduk bugün.
Şefikacığım nasılsın? Çoluk çocuk iyiler mi?
İyiler Derya Hanım, teşekkür ederim.
Karneler nasıl?
Karneler iyi maşallah, iyi.
Karneler iyi maşallah. Zaten küçük öbürü
Küçük o anaokulu kreş seviyesinde, oğlan lise 1'de lise 2'ye geçecek bu sene. Bakalım inşallah iyi gidiyor.
iyi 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 maşallah. İyi çocuklar, güzel okusunlar. Çocuklar tatili hak ettiler gerçekten.
Hak ettiler artık, evet.
İstiyorlar mı bir yerlere gidelim falan diyorlar mı?
Evet, önümüzdeki hafta inşallah program tatildeyken biz de kaçacağız.
Güzel, harika. Mesajlaşalım.
İnşallah. <laughs> Zaten sizin oralara bir yere niyetimiz var.
Gelin bize de bekleriz.
İnşallah, inşallah Derya Hanım.
Buyurun, buyurun. Biz Sibel'le hafta sonu şöyle bir kaçtık geldik. Dayanamadım ben. Gel gidelim Sibel dedim, ayağımızı toprağa değdirelim.
İyi yapın.
Son haftayı da şöyle bir yerden topraktan enerji alarak
Artık istiyor zaten, biraz vücut istiyor.
yapalım dedim. Aynen öyle. Neler yapıyoruz bugün?
Bugün Derya Hanım ekmek dolması yapacağız. Ekmek, bu tam buğday unu kullanacağız. Hamurumuzu yoğurduktan sonra içine pastırmalı, kaşar peynirli, patatesli bir içle dolduracağız. Ve kalıbımızda pişireceğiz. Daha sonra nişastalı bir sürpriz kurabiyemiz var. Ve bu sefer kısırdan bir köfte yapacağız.
Kısırdan köfte mi? O nasıl oluyor?
Evet. Normal kısır malzemeleri ama köfte gibi şekillendireceğiz. İçine galeta unu koyacağız biraz.
Kim öyle yapmıştı, köfte gibi şekillendirmişti kısırı? Ben bir yerde yedim galiba. Ha ha ha, Oya Hanım yapmıştı. Köfte gibi şekillendirmişti kısırı. Gerçekten öyle de çok güzel oluyor. Ama senin kısır tarifin olay oldu geçen hafta.
Mercimekli köfte. Evet.
Mercimekli köfte yani olay oldu. Neydi onun ölçüleri? Çok güzel bir ölçülendirmesi vardı. Bir bardak bulgur, ince bulgur.
Bir bardak ince bulgur, bir bardak mercimek, 1 litre su.
Evet, bunu hiç karıştırmamak için bu hakikaten çok güzel bir ölçü oldu.
Evet, çok güzel. Ve içine de bir tane orta boy patates koyup pişiriyorduk mercimeğin içine.
Ha ha ha, bravo, güzel, özlensin diye.
Özlensin diye. Böylece mercimek köftelerimiz ayrılmıyordu. Gayet güzel kıvam buluyordu.
Şimdi,
Şimdi ekmek dolmamız için gerekli malzemelerimiz 4 su bardağı tam buğday unumuz var. İsterlerse tam kepekli un veya çavdar unu da kullanabilirler. Ya da beyaz unla da yapabilirler ama bu tarif için tam buğday unu oldukça güzel. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 2 tatlı kaşığı şekerimiz, 1 paket yaş mayamız ve 2 bardak da suyumuz var Derya Hanım. Bu hamurumuzu yoğuracağız. Daha sonra biraz dinlendirip 2 kat şeklinde hazırlayacağız hamurumuzu. Şu kalıbımıza hamurumuzun yarısını yayacağız. Kenarlarını biraz yükselteceğiz. Arasına patatesli pastırmalı içimizi koyacağız. Diğer katı da üzerine yayıp bütünleşmesini sağlayacağız. Bir 10 dakika bekletip fırına vereceğiz ondan sonra.
peki başka nelerle olabilir bu?
Patates haricinde beyaz peynirle de olabilir, kıymayla da olabilir.
Olur değil mi? Yani bildiğimiz içlerle de
Tabii tabii her içle olabilir. Patates de biraz daha yumuşak oluyor. Çocuklara da arada peyniri falan da yedirebiliyorsunuz. Peynir yemeyen çocuklara diye tercih ettim ben ama hani hangi içle isterseniz yapabilirsiniz.
çok güzel, çok güzel. Hani ben de evdeki malzemeye göre
Tabii. Hatta yazın patlıcanlı bile olabilir bence.
düşündüm.
Patlıcanları kavurup böyle domatesli falan gayet güzel olur.
Şimdi sadece tam buğday unu mu var bunda?
Tam buğday unu. Sadece tam buğday unu var.
Peki tam buğday unuyla biraz sert oluyor mu? Olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor. Hiçbir problem olmuyor. Yani yumuşacık. Çünkü hamurumuz sert bir hamur olmayacak. Oldukça yumuşak bir hamur. Bu tip tam buğday unu veya çavdar unu, kepek unu kullandığımız zaman biraz daha yumuşak tutmamız gerekiyor hamuru.
Heh, bak bunu söyle işte. Ben bazı şeyler poğaça falan yapınca biraz bir sertlik oluyor. Demek ki yumuşak, yumuşak tutacağız.
Biraz daha yumuşak tutmak gerekiyor. Hamurumuz mayalanırken Derya Hanım, temin tam buğday unuyla hamurumuz biraz yumuşak olacak dedik ama mayalanma süresi diğer hamura göre biraz daha uzun diye ilave etmemiştik. Onu da ilave edelim.
Ha bir dakika dur. Tam buğday unundan veya diğer unlardan yaptığımız hamurların mayalanma süresi de mi uzun?
Evet. Biraz daha beyaz una göre biraz daha uzun. O yüzden hani panik yapmadan sabırla beklemek gerekiyor. Stüdyomuz çok sıcak olduğu halde normalde biliyorsunuz beyaz hamurla yaptıklarımız hemen 10 dakika içinde mayalanıyordu. Biraz daha vakti var hamurumuzun.
Evet.
Bu arada ben de nişastalı sürpriz kurabiyemi yapmaya başladım. Onun için 500 gram nişastamız var, 250 gram tereyağı, 3 yemek kaşığı unumuz, 1 bardak pudra şekeri, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamız var. Hamurumuzu yoğurduktan sonra 2 tane de yumurtamız var. Hamurumuzu yoğurduktan sonra bir topak ayıracağız. O bir topağın içine 2 yemek kaşığı kakao ve biraz kırılmış ceviz ilave edeceğiz.
Evet. Şimdi nişasta yemede duygusu böyle kıtır kıtır kıyır kıyır bir şey mi oluyor?
Yok, kıyıl kıyıl değil, daha çok böyle yumuşak bir şey aslında. Nasıl anlatmalı? Biraz hafif nişastanın kokusunu sevmek lazım aslında bu kurabiyeyi yiyebilmek için ama
Hayır, şeyi pişireceğim tabii de ben bekleyemedim o vakte kadar. Yani şeysi yumuşak bir şey mi oluyor yoksa?
çok yumuşak değil. Çok yumuşak değil ama beyaz unda alıştığımız kıyır kıyırlıkta da değil.
Güzel.
Ama asla bayatlamıyor. Nişastalı kurabiyelerin bayatlamama özelliği var ve bu kurabiyeyi bu şekilde hazırladıktan sonra tepsilerle koyup buzluğa dondurup daha sonra bir poşete doldurduğumuzda misafirimiz gelmeden bir 10-15 dakika evvel direkt fırına koyup buzluğa fırına attığımız zaman kurabiyelerimiz hemen çayımız olana kadar hazır olmuş olacak.
Peki bir soru daha. Şimdi bunu ne yapacaksın? Bunları bu şekilde verdin.
Şimdi beyaz hamurumuzu ve kakaolu hamurumuzu ayrı ayrı yaptık. İkisinin boyutları birbirinin içine girebilecek farklılıkta. Beyaz hamurumuzu şöyle ortadan deleceğiz. Hafifçe içini açacağız. Ve kakaolu hamurumuzu bunun içine yerleştireceğiz. Bu şekilde toplayacağız.
Yuvarlayacağız. Nişastalı kurabiye piştiği zaman çatlak çatlak olur üstü ve içinden kahverengi kahverengi içinden kakaolu hamurumuz gözükecek.
Heh. Olaysın yine. Ha, bunları yapmıştın.
Evet, bunları yaptım.
Ha, içini açtın içli köfte gibi. İçine bir tane şey doldurdun.
Evet, işte bir tane kakaolu top koyduk.
Harikasın. Harikasın.
Birazdan yapacağımız kısır köftemiz için 1,5 bardak bulgurumuz vardı. İçine yarım bardak da galeta unu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdi sıcak suyla ıslatalım onu da. Bir daha siz geldiğiniz
Ekmek ve bulgur.
galeta unu ve bulgur.
Ay, galeta unu ve bulgur. Güzel.
Onu da bir ıslatalım. Üstüne geçecek kadar su ilave edeceğiz. Çünkü biraz daha yumuşak olması gerekiyor kısıra göre. Hamurumuzu şöyle tekrar mayalanan hamuru yoğurduk. İki parçaya ayırdık. Bu hamuru ince bir şekilde kalıbımıza yayacağız.
Tamam. İçini hazırladın orada.
İçini hazırladık. İçinde patatesli bir içimiz var. Hatta üstüne altına koyacakları hamuru birazcık daha fazla da tutabilirler. Belki üstten bir miktar ortadan boşluk bırakmak isteyebilirler gözükmesi için. Kalıbımızı ince olarak yaysınlar ki pişmesi daha kolay olsun.
Evet.
Bunu tamamen yaydıktan sonra patatesli içimizi arasına koyup diğer hamuru üzerine kapatacağız. Ben bunu ilk yaptığım zaman oğlum çok beğendi. Gitti geldi yedi, gitti geldi yedi ki çok yemek seçen bir çocuktur. Özellikle çocuklar için kahvaltıda ya da beş çaylarında vazgeçilmez olacak diye düşünüyorum.
Çok önemli. Şimdi çocuklar dışarı çıkıyorlar, oynuyorlar, evde vakit geçiriyorlar. Arada böyle bir atıştırmalık bir şey çok iyi oluyor.
Evet. Bir de geldikleri zaman bir şey yiyip yeniden dışarı çıkmak istiyorlar belki. O anda geldikleri an içinde bütün besin değerlerini içeren bir şeyi bir kere de verip yollamak istiyorsunuz. Ben en azından öyle yapmak istiyorum. Bundan bir dilim yaptıkları zaman, yedikleri zaman peyniri var, patatesi var, işte pastırması var, hamuru var, sütü var, her şeyini almış oluyor.
Her şey var. Süper güzel. Ben de çok beğendim bunu. Hatta kendim de defterime yazacağım bu hamurun tarifini. Çok güzel unlar var. Geçen gün de bahsetmiştik. Hakikaten marketlerde bakın un çeşitliliği eskisi gibi değil.
Çok çok çeşitli artık, evet, eskisi gibi değil.
Çok arttı. Her markanın çeşit çeşit değişik unları var. Yok organik şeyle tam buğday, yulaf unu, patates, yani o kadar çok çeşit var ki eskiden bulamıyorduk.
Yulaf unu, patates unu, her şeyi var artık. Kestane unları bile var artık satılan.
O kadar çok çeşit un yoktu.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Çavdar ununu ve kepek ununu fırından yalvar yakar alırdım. Kullanabilmek için fırına gidip olur işte verin falan derdim. O şekilde alırdım. Şimdi artık marketlerden de Temin edebiliyoruz.
Evet.
Patatesli hamurumuzu da
İçi de bayağı bir hamur gibi oldu.
tabii içinde soğan var, haşlanmış patates var, kaşar peyniri var. Yine bir yemek kaşığı tereyağımız var. Pastırma opsiyonel ama lezzet verdiğini düşünüyorum. O yüzden koymak istedim ben.
Peynir de olur.
Tabii beyaz peynir olur, kıyma olur, kıyma olur.
Evde artmışlar olur. Kıyma olur.
Hiç önemli değil. İçinin ne olduğu hiç önemli değil. Hatta dediğim gibi demin patlıcanlı bir iç bile olabilir. Çok da lezzetli olur.
Patlıcanlı iç yapsak buna patates koyalım mı?
Bence gerek yok. Patlıcanları kavurup domatesle, biberle, soğanla kavurduğumuz zaman oldukça lezzetli olacaktır. Çok da güzel olur. Bence gerek yok Derya Hanım. Ama denenebilir tabii. Sonuçta fikir vermek bizden, yaratıcılık seyircilerimizden.
Evet, hayır, onu da konuşalım ki ne kadar çok çeşitlendirirsek öğrendiğimiz bir şeyi o kadar güzel olur diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi üstünü mü kapatacaksın?
Şimdi üstünü kapattık. Hafifçe yükselttik kenarlarına. Seyircilerimiz eğer takip edebiliyorlarsa içi biraz daha ortada bırakmaya özen gösterdik. Şimdi hamurumuzu kapatırken de zorluk çekebilirler. Bir kere de çünkü içinde içimiz var.
Peki şurada açıp yapsan daha iyi olmaz, o da yapışır.
Öyle de işte yapışabilir, tekrar unlamak gerekebilir. Onun yerine şöyle hamurları elinde inceltip parça parça şu şekilde birleştirebilirler.
Bu da iyi fikirmiş.
Ben genelde öyle yapıyorum.
Hoşuma gitti.
Köftelerde de aynı yöntemi kullanıyorum. Kaşarlı köfte veya içine harç koyacağım bir köfte yaptığım zaman parça parça birleştirmeyi tercih ediyorum. Böylece üstünü birleştirirken hiç zorluk çekmemiş oluyoruz.
Evet. Bak ne güzel birleşti.
Bu şekilde. Tabii birleşecek, en son elimizde hafif düzelteceğiz ve fırına vereceğiz.
Süper. Kaç dakika pişsin?
190 derecede aşağı yukarı 30 dakika kadar sürecektir pişmesi. Üstünde yumurta sarısı falan hiçbir şey sürmüyoruz. Fırından çıktıktan sonra isterlerse hafif bir tereyağı sürebilirler, o kadar.
Vallahi ben çok beğendim.
Nişastalı kurabiyeyi soğumadan evvel ellediğimiz zaman kırılabiliyor kurabiye. Tamamen soğuması lazım. Biz bu arada kısır köftemizi yapalım.
Şimdi bu hafta yapacağınız, arkadaşlarınızı çağırdığınız zaman davetlerde hafta sonu yapabileceğiniz değişik bir şey gösteriyor.
Evet.
Neydi adı?
Kısır köftesi.
Kısır köftesi ama şey kullanıyor, ekmek, ezilmiş ekmek, galeta unu kullanıyor.
Ve galeta unu. 1,5 bardak bulgur için yarım bardak galeta unu kullanıyoruz. İçine bir yemek kaşığı kadar biber salçası, bir yemek kaşığı kadar da domates salçası ilave ediyoruz. Baharatlarımız var burada. Nanemiz, kimyonumuz, karabiberimiz, tuzumuz ve toz biberimiz var.
Hepsini beraber adeta çiğ köfte yoğurur gibi yoğuracağız. Daha sonra içine limon suyumuzu ve zeytinyağımızı ilave edeceğiz. Ve bol yeşillik. Yeşillik tabii.
Sıcak suda ıslattın ekmeğini ve şeyi, bulguru.
Evet, sıcak. Evet, üstüne geçene kadar sıcak suda ıslattım. Normalde kısıra biraz daha 1'e 1 gibi kullanırız ama ölçüyü bunda biraz 1'e 1,5 gibi kullanmak lazım ölçüyü. Çünkü hamur gibi olması lazım bulgurun birbirini tutabilmesi için. Bu şekilde iyice sıkı sıkı yoğurduktan sonra zeytinyağımızı ve limon suyumuzla beraber bol yeşilliğimizi ilave edeceğiz. Yeşillik burada opsiyonel, roka dahil istedikleri bütün yeşillikleri kullanabilirler.
Aynen, aynen.
Daha sonra köfte gibi de şekillendirmiş olacağız.
Şu tabakta, domateslerin olduğu tabakta neler var?
Maydanoz, taze soğan, yeşil biber ve domates var. Burada da dereotu var. Taze nane, roka, tere istedikleri gibi kullanabilirler. Hatta sumak çok yakışıyor. Baharat olarak sumak da kullanabilirler. Tamamen biraz zevke bağlı bu.
Şöyle Şefika'nın yaptıklarına da bir göz atalım. Şefika, yine çok iyi fikirler oldu. Vay vay.
Sağ olun, teşekkür ederim Derya Hanım.
Bayıldım bayıldım. Kameraya şöyle bir tane kurabiyenin içine açabilir miyiz? Bak orada yapalım. Ay ay ay, bu günlük pes doğrusu dedirtecek sürpriz kurabiye çok güzel oldu. Yani dayanan da bir kurabiye oldu.
Teşekkür ederim Derya Hanım. Dayanan birazcık fazla pişti. Yayın esnasında müdahale edemedim. Biraz daha beyaz bırakırlarsa daha güzel olacak.